Kıymetli basın mensupları, partimizin her kademesinde görev yapan değerli dava arkadaşlarım, 28. dönem milletvekili genel seçimlerinde Denizli kentinde partimizi temsil edecek adaylarımızı tanıtımını gerçekleştirdiğimiz bu toplantıya her biriniz ayrı ayrı şeref verdiniz. Hoş geldiniz. Ben öncelikle Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Bugün Türk Polis Teşkilatı'nın 178. yıl dönümü kutluyorum. Ebediyete irtihal eden, şehadete yürüyen Türk Polis Teşkilatımızın her şerefli bireyini bir kere daha anıyorum. Diğer taraftan Mareşal Fevzi Çakmak'ın vefat yıl dönümü, Millet Partisi olarak Milliyetçi Hareket Partimizin köklerini oluşturan İstiklal Harbimizin kahramanı Mareşal Fevzi Çakmak büyüğümüzü de bir kere daha anmak istiyorum. Depremde yaşamını yitiren tüm yurttaşlarımıza saygıyla anıyorum. Her birine Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. 28. dönem milletvekili genel seçimlerinde partimize güç vermek suretiyle aday adaylığı başvurusunda bulunan tüm arkadaşlarımızı ayrı ayrı kutluyorum, tebrik ediyorum. Aday adaylığı süreci içerisinde liyakatla, inançla, samimiyetle ve gayretle tüm ilçelerde siyasal faaliyet yürüttüler. İlçe başkanlarımızı ve ilçe teşkilatlarımızı partimize sağladıkları katkı ve sinerji için ayrıca tebrik ediyorum. Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'nin takdir ve tensipleriyle teşekkül eden Denizli Milletvekili aday listemizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ferudun Ünal, iş insanı. Yusuf Garip, avukat. Ebru Leman Kalkan, mimar. Emre Erdoğan, eğitimci. Mehmet Altıntaş, avukat. Raşit Özdemir, iş insanı.
Hüseyin Yüklet, esnaf. 14 Mayıs seçimleri sadece bir seçim değildir. Statükocu anlayışın, vesayet odaklarının, emperyalist güçlerinin Türkiye Cumhuriyeti Devleti üzerinde şekillendirmeye çalıştığı tüm projelerin, şer güçlerin yok olacağı seçim mahiyetindedir. İHA'nın, SİHA'nın, Kızıl Elma'nın, Mavi Vatan'ın, Ayasofya'nın yeniden ibadete açılmasının, burada Milliyetçi Hareket Partisi olarak, Cumhur İttifakı olarak, devletiyle, milletiyle, milli hassasiyetleriyle hep birlikte gayret ettiğimiz ve bu kanaatleri ortaya koyacağımız bir seçimdir. Milliyetçi Hareket Partisi politikaları asla popülizm içermez. Diğer taraftan kamuoyu manevi hassasiyetlerle, seccadeye bakış açılarıyla, milli ve manevi değerlerle, terörist cenazesine karanfil bırakanlarla bırakmayanları 780 bin kilometre karelik vatan topraklarında tek bayrak, tek devlet, tek vatan, tek millet olgusuyla siyaset yapanları ayırt edecektir. 14 Mayıs Milliyetçi Hareket Partimizin zafer günüdür. Cumhur İttifakımızın zafer günüdür. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın 13. Cumhurbaşkanlığı günüdür. Ben her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.